Kızlar merhabalar. Önder burada mı acaba? Yani burada buluşacaktık da biz.
Ha! Burada içeride. Yani çünkü dışarı çıkmış olsaydı ya benim haberim olurdu. Çünkü ben buraya çıktım. Daha yeni çıktım ben dışarı. Vallahi yoksa bilirdim ya. Benim
Arkadaşlar. <clears throat> Alp Bey, Önder içeride.
İçeride.
İçerideymiş. Soldan.
Ya he içerideymiş. Ne vurup duruyorsun? Önder'i mi arıyorum? Ben sana önderlik edeyim. Buyurun şu tarafta.
Tam bir geri zekalı.
Ne oluyor size ya? Size diyorum ne oluyor Almila? Ne oluyor ya? Bir ünlü gördünüz kendinizi sapıttınız Allah aşkına. Ünlü dediğiniz nedir ki ha? Nedir? Ha? İnsan, insan. Sen insan, ben insan. Hepimiz insanız yani. Bir farkımız yok lütfen.
<laughs> Ya sen kimsin ya? Hayatında ünlü görmeyi bırak, yanından geçtin mi acaba? Çay mı verdin be? Ha?
Şimdi beni zamanında çok istediler ama ben gitmedim.
Yok canım.
Evet. Fırat Albayram var ya, ona benzetiyorlar beni. Hani...
He. <laughs> Hiç alakası yok.
İyi de yani onun bir yeteneği, bir ışığı, Allah vergisi bir durumu var. Sen kimsin? Neyin var ya?
Ya beni aradı, dublörüm ol dedi. Ya dedim bir dakika ya, sen kimsin? Ne çekiyorsun sen? Hareketli bir sahne mi çekiyorsun? Aksiyon dolu da dublör istiyorsun. Şımarık! Kapattım telefonu. Gitmedim tabii, kabul etmedim.
Kabul etmedim diyor bir de. Çok iyiymiş ya.
İnanmadınız mı yani?
Ha inandık, inandık. Vallahi inandık.
İyiymiş.
İnanmadınız siz. Ben size anlatayım. Bakın.
Anlatma, anlat.
Bir sene önce...
Sen bunu bana değil, Can'a anlat. Tamam mı? Sen